Avrupa Birliği'nin aslında iflas etmiş olduğunu anlıyoruz. Etmekte, evet, bir süreç. Fakat artık ayaklarının altından toprak kayıyor. Amerika hala dünyanın en büyük gücü fakat eskisi gibi rakipsiz değil. Çin çok kuvvetli ve hızlı bir şekilde geliyor. Biz peki ne durumdayız? Sevgili dostlar merhabalar. Bugün de biraz Avrupa'dan bahsedelim. Biliyorsunuz seçimler oldu, oluyor. Fransa, İngiltere, Avrupa'da önemli şeyler oluyor. Avrupa bizim için biliyorsunuz Osmanlı'nın bin sekiz yüzlerden itibaren hep baktığı, kendini ona göre ayarlamaya çalıştığı, bir süre sonra da teslim olup tamamen Avrupalılaşma üzerine kendini bıraktığı bir yer. Batı diyeceğiz. Batı deyince bir tek Avrupa değil tabii. Amerika Birleşik Devletleri de var. Dünyayı üç asırdan beri top hep beraber idare eden, sömürü üzerine açıkçası e, idare eden bir gruptan bahsediyoruz Batı deyince. Tabii bizim e, Müslümanlar olarak bir doğu, kuzey, güney, e, batı meselemiz yok. E, Müslüman her yerde Müslümandır. Bugün Batı'da da pek çok Müslüman var. Batı dediğimizin içinde de. Ve birileri hep bize söylüyor işte efendim biz doğuluyuz, onlar batılı falan. E, Pek öyle değil. E, Mümin her yerde mümindir. Yani doğu, batı bizim için fark etmez. Ama batı dediğimizde neyi söylediğimizi anlıyorsunuz. Böyle söylendiği için iki asırdan beri artık dilimize böyle oturmuş. Ama Avrupa bugün özellikle konuşmam gereken bir yer. Şimdi Avrupa'da büyük bir ekonomik kriz var. Bunu insanlar günlük hayatlarında hissediyorlar. Özellikle pandemi sonrasında büyük iş kayıpları oldu. Ekonomik kayıplar oldu. Hatta Fransa, İngiltere gibi çok büyük ekonomiler, Almanya neredeyse büyümeleri durdu. Resesyon diyoruz halindeler. Bunlar önemli gelişmeler. E bir yandan Ukrayna meselesi var. Enerji konuları var. Avrupa bir nevi sıkışmışlık içinde. Avrupa aslında dünya tarihinde birbirini en çok yiyen, birbirini en çok katleden, en çok savaşların olduğu bir kıta. Ee, ama bir yandan da demokrasi, insan hakları vesaire gibi, hukuk, hukukun üstünlüğü gibi kavramları hem türetip hem de bunu günlük hayatta ne kadar kısıtlı da olsa, ne kadar ikiyüzlü de olsa ortaya koyan bir yer.
Şimdi bugün biraz bu Avrupa'daki iç gelişmelerden bahsetmek istiyorum. İngiltere özel bir vakadır. İngiltere hem Avrupa'dadır hem değildir. Tarihi de böyledir. Yani İngilizlerin de hemen hemen bütün tarihi Avrupa ile ilişkileri genelde savaşlarla, ya Fransa ile, İngiltere ile, Hollanda ile, İspanya ile geçiyor son dört asır. İki büyük dünya savaşı oldu. İki büyük dünya savaşı Avrupalıların aslında ne kadar kanlı olabileceklerini bize gösterdi. Bu savaşlar sırasında bile çok güya insani mesajlar veriyorlardı. Bütün dünyaya güya demokrasi, insan hakları derken aynı anda dünyada birbirlerini en çok kesenlerin olduğu kıta. Hangi birini söyleyelim? Yani on yıl savaşları var, otuz yıl savaşları var, elli yıl savaşları var. Bu bin altı yüzlerden beri olan savaşları söylüyorum. Ee, ikili ülke savaşlarının da ötesinde. En son geldiler. Bütün dünyayı kana bulayacak Birinci Dünya Savaşı ki Osmanlı o savaşta yıkıldı, tasfiye edildi, gitti. Yerine Avrupa'yı kendine patron belleyen, Avrupa'da ne varsa ona eyvallah diyen, kıyafetinden tutun bütün eğitimine kadar, alfabesine kadar Avrupa'yı taklit etmeyi bir erdem bilen bir devlet haline geldi, bir ülke haline geldi. Şu anda biz öyle bir ülkede yaşıyoruz. Sömürge geçmişi hala devam ediyor. Fransa'ya bakın, Afrika'nın özellikle batısında hala sömürmeye devam ediyor. Guyana diye bir yer var. Şu sırada orada da olaylar var. Fransız Guyanası. Neresi burası? Fransa'dan binlerce kilometre ötede Latin Amerika'da küçücük bir ülke. Bakın hala orayı sömürge olarak tutuyor. İngiltere hala devam ediyor. Yani oradaki ülke isimlerinin olması, bağımsız ülkeler, ulus devletler sizi aldatmasın. Ee, Batı Afrika'yı hala Fransa ve Kuzey Afrika'yı yemeye devam ediyor. İngilizler de Orta Doğu'yu, e, Arap Yarımadası'nı, e, Afrika'nın doğusunu ve Uzak Doğu'daki bir takım yerleri yemeye devam ediyorlar. E bir de piyasaya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Amerika girdi. O da aslında bugün neredeyse Avrupa'yı e, idare eder bir konumda. Arada bir Avrupalılar bir araya gelip kurtulmaya çalışıyorlar Amerika'dan. Fakat e, her seferinde Amerika iki tokat üç tekmeyle onları yerlerine oturtuyor. En son Ukrayna Savaşı'nda da aynı şeyi yaptı. Özellikle Avrupa'nın lokomotifi olan, aslında Avrupa dediğimizde Almanya'dan bahsediyoruz. Yani lokomotif Almanya. Diğerleri onun vagonları. Mesela Avrupa Birliği'ne baktığınız vakit, evet merkezi Brüksel'de, Belçika'da. Ama bugün biliyor musunuz Belçika bölünmüş bir ülke.
Hatta belki Avrupa Birliği'nin merkezi olmasa resmen bölünecek. Yani e, Felemenklerle Valonlar, yani Fransızca konuşanlarla Felemenkçe konuşanlar neredeyse birbirlerine düşman. Ben Avrupa Birliği'nin muhtelif e, komisyonlarında e, görevler yaptım. E, orada e, çok <laughs> komik e, olaylara da rast geldik. E, mesela Belçika masasında iki kişi birden oturur. Her ülkenin bir temsilcisi olur. İngiliz'in bir temsilcisi, Alman'ın bir, Türkiye'nin bir vesaire. Ama Belçika'da iki tane var. Birisi Felemenkçe konuşan, birisi Valon. O kadar bölünmüş. Şimdi Avrupa bu bölünmüşlüğün adıdır. Tarihi olarak da öyledir. E, ama bunlar İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra biraz Amerika e, elini askeri olarak üzerlerinden kaldırmaya başlayınca bin dokuz yüz ellilerin sonunda dediler ki, ya dediler biz kendi birliğimizi kuralım. Artık Avrupa'da Amerika gibi birleşik bir devlet olsun. Evet, ülkeler bulunsun ama kendi aralarında kuvvetli bir birlik kuralım. Dünyada e, böyle bir birlikle e, sesimizi duyuralım. En azından Amerika'ya karşı e, bir denge unsuru olmaya çalışalım. E, bunda büyük bir mesafe aldılar. doksanlı yıllarda artık siyasi olarak da sınırların kalktığı, bu çok büyük bir şey. Bir birliğe doğru gittiler. Ekonomilerini birleştirdiler, gümrükleri birleştirdiler. Bugün Avrupa'nın hangi kapısından girseniz, Yunanistan'dan, İspanya'dan, Hollanda'dan, nereden girerseniz girin, başka ülkelere pek gümrüğe uğramadan e, arabanızla, trenle, uçakla serbest, sanki aynı ülke içinde seyahat ediyormuşsunuz gibi ediyorsunuz. Büyük bir başarı mı? Büyük bir başarı gerçekten. E, Almanya bu işin e, akıl danesi. Yani bütün işlerinin arkasında Almanya vardır. Çünkü Almanya'da güç var, ekonomik güç var. Dünyada e, pek çok sektörde öncü. Yani işte e, biyokimya, petrokimyadan tutun, mühendisliğe kadar, otomotivden tutun, e, mühendislik e, uygulamalarına kadar. Aslında Avrupa'nın kasası bir nevi Almanya. O yüzden Almanya'nın sözü geçiyor. Fakat Almanlar tabii bu Amerikalılardan İkinci Dünya Savaşı'nda yedikleri dayaktan dolayı biraz çekingen davranıyorlar. Öyle siyasi olarak çok ortaya çıkıp Amerika'ya karşı lolo yapmıyorlar. Onu daha çok Fransa'ya ihale ediyorlar. Fransa itiraz edilecek bir şey varsa genelde Fransızlar konuşuyor. E, Fransız ekonomisi de sorunlu. Onları yaşatan ekonomiler yine sömürgeyle ilgili. İşte Total diye bir petrol firmaları var. Bir örnek veriyorum. E, Afrika'da Fransa'nın hala devam eden sömürüsü olmasa Total'in e, E, böyle büyük bir dünya çapında bir şirket olması mümkün olmaz. Bunun gibi pek çok firmaları var. İşte Airbus uçak konusunda, yine muhtelif otomotiv şirketleri vesaire. Hepsi aynı. E, Almanya zaten öyle. Şimdi peki buradaki sorun ne? E, adamlar birliği gerçekleştirmiş. E, başarılı diyoruz. E, buradaki sorun şu. Bir, Amerika'nın hala elleri Avrupa'nın üstünde. Bugün dünyadaki en büyük Amerikan üssü nerede? E, Almanya'da. Yani yüz elli bin askeri var Almanya'da. E, Afrika dahil, Orta Doğu dahil bütün e, uçak, savaş uçağı filolarının merkezi o Almanya'daki e, Amerikan üssü. Kendi başına bir şehir gibi, kocaman bir yer. Ramstein diye bir yerde. E, bu size bir şeyi gösteriyor. Yani Amerika hala ipleri elinde tutmaya çalışıyor. Ama bu son ekonomik krizle beraber özellikle Amerika'nın Ukrayna Savaşı'nda Rusya ile olan ilişkilerin kopmaya doğru gitmesi, Çin'le olan büyük bir ihtimalle başlamış olan bir üçüncü Dünya Savaşı senaryosunda Avrupalılar da kendilerine bir yer bulmaya çalışıyorlar. Ekonomi zayıflayınca e, askeriye de zayıflar. Ekonomi yakıttır. Bir arabanın yakıtını düşünün. Ne kadar kaliteli bir araba da olsa, yani en lüks bir araba, en spor bir araba, yakıtı olmayınca nereye kadar gidebilir? Yolda kalır. O yüzden ekonomideki sıkıntılar birden fazla soruna yol açıyor. İşte Fransa'da gördünüz, aşırı sağ çok büyük bir başarı elde etti. Geri kalanlar ancak bir araya gelerek aşırı sağın iktidarı ele geçirmesine engel oldular. Hala bir hükümet kurma, kendi aralarında bir koalisyon yapma durumları var. E, Almanya zaten e, yabancı düşmanlığı orada da çok yüksek, çok yükselen partiler var. Doğu Avrupa'dan bahsetmiyorum. Zaten orada da aynı şeyleri e, görüyoruz. E, dolayısıyla şunu bilmek lazım. İnsanların geçimleri zayıflayınca hemen bir günah keçisi ararlar. İlk buldukları günah keçileri de genelde kendilerine benzemeyen, adetleriyle, görünüşleriyle, deri renkleriyle benzemeyen insanları günah keçisi ilan ederler. Yabancı düşmanlığı asıl ekonomik sıkıntılar çoğalınca ortaya çıkar. Daha önce gizlenen, günlük hayat içinde köşede, sağda solda olan ayrımcılık birden ana akım haline gelir. İkinci Dünya Savaşı'ndan önce de böyleydi. Yani Almanya'nın Hitler'in liderliğinde bir ırkçı parti olduğu apaçık olan bir partiye bu kadar büyük bir kitlenin destek vermesi aslında Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra içine düştüğü büyük ekonomik kriz, parçalanmışlık, aşağılanmışlık duygusuna bir tepkiydi.
Şimdi benzeri ortamlar var. Tabii ki aynı dönemde değiliz. E, ama e, yabancı düşmanlığının, aşırı sağ denilen e, grubun yükselmesinin temelinde bu ekonomik krizler var. E, ekonomik kriz neden oluyor? Onun da tabii ki birden fazla sebebi var. E, birincisi e, Amerika ve Çin arasındaki ve Rusya arasındaki bu gerilimin bir faturası Almanya'ya çıkıyor. Yani veya Avrupa'ya çıkıyor. Avrupa'ya enerji lazım. Enerji nereden geliyor? Körfez'den daha az, Rusya'dan daha çok geliyor. İşte doğalgaz hatları vesaire, ısınmaları, sanayide kullanmaları tamamen Rusya'ya bağımlı. Amerika Rusya'ya ambargo uygulayınca Avrupalıların da kolunu büktü. Onlar da uygulamak zorunda kaldı. Şimdi çok daha pahalı enerji almak zorundalar. Dolayısıyla ekonominin yakıtı azalıyor. Birinci sebep bu. İkincisi e, demografik sebepler. Yani e, Avrupa bugün e, Batı dünyasında en yaşlı toplumların olduğu yer. E, yaşlı nüfus genç nüfustan çok daha fazla. Daha önce size anlatmıştım bu göç ve göçmenlik mevzuunda. Göçmenlerin Avrupa'yı istilası şu anda süregiden süreç. Afrika'dan, Orta Doğu'dan, Orta Asya'dan, Asya'dan insanların Avrupa'ya gitmek için canlarını bile tehlikeye atarak yola çıkmaları e, durdurulamaz bir süreç. E, bunun da aslında sebebi Avrupa yaşlı bir toplum olduğu için yaşlılar üretemez. Emekli adam sürekli yiyor. Yani sigortası, e, hastalık bakımı, e, maaşı üretenlerden geliyor. Üretenler kim? Gençler. E, gençler azalınca, e, çalışan nüfustaki genç oranı azalınca bu sefer bu kadar büyük bir yaşlı kitleyi geçindirmek çok zor oluyor. Bütçeler e, tıkanıyor. E, dolayısıyla bir de bu işin nüfus tarafı var. Bu da çok önemli bir şey. Maalesef e, hemen Türkiye'ye de bir parantez açalım. Bizim ülkemizde maalesef son otuz yılda dünyada örnek gösterilen kötü örnek maalesef. Doğurganlık oranı belki en hızlı düşen ülkelerden birisi. Yani Türkiye'ye biz hep genç nüfus falan filan diyorduk. O geçti. Yani geçmiş olsun. Bizim asıl atılımı yapacağımız o genç nüfus, dinamik, üretken nüfus, e, risk alabilen nüfus. E, bizde de maalesef iki bin artık otuzlardan sonra e, yaşlılığa doğru dönüyor. Avrupa daha kötü. Amerika uyanık. Amerika kaçak göçle olsun, normal göçle olsun e, sürekli bir nüfus alıyor.
Ve e, Amerika da bu arada yine sağcılık diyelim, onun e, tehdidi altında kendilerine göre. E, neden? İşte Trump resmen ülkeyi ikiye böldü e, ve e, onların da seçimleri olacak. Orada da yine İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan düzende bir değişiklik olacağı belli. Dolayısıyla Avrupa'nın bugün geldiği nokta, İngiltere'de efendim solcular kazandı diyor bizimkiler. Tabii solculuğu, sağcılığı da pek bilmediğimiz için yani İşçi Partisi İngiltere'de iktidara geldi. Aa, bunlar solcu, karşıdakiler muhafazakar partiydi, onlar sağcı diye kaba taslak bir şeyler biliyoruz. Her konuda olduğu gibi yani bilmediğimiz konularda yorum yapıyoruz. Arkadaşlar şu anda İşçi Partisi'nin başındaki adam Oxford mezunu. Oxford'da sen ben biraz zor okuruz. Sir aynı zamanda. Yani asilzade unvanı sonradan verilmiş bir adam. E, İngiltere'yi anlattığım videoyu seyredebilirsiniz. İngiltere'de öyle sağ sol fark etmez. Bunlar iş bölümü yapmışlardır. Amerika'dakiler gibidir. Yani bir o gelir, bir öbürü gider. Öyle çok büyük değişiklikler olmaz. Çünkü yöneten elitler aynı odağa bağlı. Kimisi solcu elbisesiyle, kimi sağcı elbisesiyle işini yapıyor. Aynı yerden onay alıyorlar da öyle devam ediyorlar. Fakat Amerika'da bu biraz daha değişiyor. Amerika'da e, bilinen o müesses yapı dediğimiz asıl devlet yapısı, Trump'ın ortaya çıkması, toplumdaki ekonomik krizin oluşturduğu, göçmen dalgalarının oluşturduğu tepkiler bir araya gelince gerçekten o yapı sarsılıyor. O yüzden gerek Avrupa'da gerek e, Amerika'da e, bu önümüzdeki on sene içinde büyük sarsıntılar olacak. Yani halk hareketleri her yerde aynı olmaz. Fransa mesela daha politik bir toplumdur. Almanya biraz e, da olsa yine o da politik bir toplumdur. Büyük ülkeler. E, buralarda e, büyük çalkantılar olur. Bir de işin üstünde tabii e, hem Rusya hem Çin'in Avrupa'daki ilişkileri var. E, Amerika'yı oradan birazcık e, etkisini kırmaya yönelik e, durumlar var. Savaş devam ediyor Ukrayna. E, bütün bunları aynı kaba koyduğumuz zaman Avrupa Birliği'nin aslında iflas etmiş olduğunu anlıyoruz. Etmekte, evet, bir süreç. Fakat artık ayaklarının altından toprak kayıyor. Amerika hala dünyanın en büyük gücü fakat eskisi gibi rakipsiz değil. Çin çok kuvvetli ve hızlı bir şekilde geliyor ve Çin'in de kendi geliştirdiği, kendi sınırlarının ötesinde Avrupa'ya kadar uzanan projeleri E, Afrika'yı özellikle sömürgeleştirme stratejisi e, hızla devam ediyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde e, Dünya Savaşı'nın kırılma hatları, meydanları yavaş yavaş belli oluyor. E, biz peki ne durumdayız? Şimdi onlara baktığımız zaman e, çok böyle hamaset biliyorsunuz ben sevmem. Gerçekçi olmayı öğrenmemiz gerekiyor. E, bizim bu birbiriyle çatışan, e, gerilim içinde olan, kendi işlerinde karışan e, büyük güçlerin arasında tutunmamız için mutlaka güç sahibi olmamız lazım. Ama güç sadece söylem değil, slogan değil. İşte Avrupa Avrupa duy sesimizi, bu gelen Türklerin ayak sesi akşama kadar söyle. E senin hala dünya çapında bir markan yok, bir şirketin yok, üretimde en önde değilsin, ekonomik krizin var. E, eğitim sorunu hala çözülmüş değil. Bütün bunlara baktığımız zaman eğer biz kendimiz açısından dünyayı okursak, e, dünyada bunlar oluyor. Tamam efendim Amerika şöyle oluyor, Avrupa böyle oluyor. Sen ne oluyorsun? Yani e, çok parlak bir durumda mıyız? E, pek değiliz. Çünkü e, her ne kadar olumlu gelişmeler de olsa da bizim kendi nüfusumuzu, kendi insanımızı en verimli şekilde, en üretken şekilde e, kullanmaya yönelik alanlarda büyük büyük zaaflarımız var. Bunlar bir türlü giderilemiyor. E çünkü liyakate önem vermiyoruz. Yani bilgi ve bilene mesela hürmet yok. İki tweet okuyan, üç tane YouTube'dan video seyreden e, kendisini bilgili addediyor. Okulların kaliteleri oldukça düşük. Üniversitelerin kaliteleri oldukça düşük. E, ve bu konuda da ilerlemiyoruz maalesef. Pek çok alanda da geriliyoruz. Yani o yüzden başarılı olduğumuz birkaç alanı evet öyle söylüyoruz. Fakat asıl arkadan gelen, bize yakıt temin edecek e, sektörlerde maalesef hala e, batıya bağımlıyız. O yüzden yapmamız gereken şey yine değişmiyor. Yani Osmanlı'nın yapamayıp yıkıldığı e, şeyleri mutlaka bir an önce yapmamız gerekiyor. İnsanla başlamamız gerekiyor. İnsana değer, insanın eğitimine, donanımına, bilgilenmesine değer vermemiz gerekiyor. Çünkü değer verilmeyen bir şey insanlar talep etmez. Ee, bizim toplumda yaygındır yani. Adam birisi mesela çok okumuş, çok bilgili bir insan. Ee, ona ne derler? E, okuduğunda ne oldu? Bak e, işte bir göz evde oturuyorsun. Öbür adam okumadı ama işini biliyor. Bak adam şöyle oldu, böyle gitti. E, bunun söylendiği bir toplumda yeni gelen gençler okumaya, öğrenmeye, donanım kazanmaya, ülkeye o donanımla daha büyük katkılar vermeye Nasıl merak edecekler? Nasıl teşvik edilecekler? O yüzden dünya efendim öyle oldu, Fransa karıştı, efendim Almanya böyle oluyor, İngiltere'de şu oldu, Amerika şuraya gidiyor dememiz e, biz düzelmedikçe maalesef bize bir şifa olmuyor, bir derman olmuyor. Sorun yine kendimizde. Önce kendimize bakmamız gerekiyor. Açıklarımızı, eksiklerimizi kapatmamız gerekiyor. Artık insanlara da e, yani bir sürüye mensup olmuş gibi bakmamak, her insanın mutlaka bu memleketi seven, bu memlekete hizmet etmeye çalışan insanı bir değer olarak görmek gerekiyor ve o değeri de yeni nesillere aktarmak gerekiyor. Hep söylüyorum, yani ekonominiz güçsüzse biliminiz güçsüzdür. Biliminiz güçsüzse üniversiteniz güçsüzdür. O güçsüzse eğitiminiz güçsüzdür. Eğitiminiz güçsüzse insanınız güçsüzdür. İnsana değer veren her sistem mutlaka eğitime çok büyük önem verir. Biz bugün hala Avrupa, Batı diyoruz ama bakın onların hala eğitimleri, üniversite eğitimleri üst seviyededir. Yani dünyadaki bütün kabiliyetler buralara akıyor. Herkes Avrupa'da, Amerika'da bir üniversitede gidip okumak istiyor. Onu biz bir cazibe merkezi haline kendimizi çevirmedikçe açıkçası yerimizi de korumada büyük sıkıntı çekeriz. O yüzden dünya benim merkezinde olduğum yer ise benim o yerimi mutlaka kuvvetlendirmem gerekiyor. Sloganlarla, boş laflarla, goy goy goyla değil, emekle, çileyle, öğrenmekle, bilimle e, ve değer üretmekle. İnşallah e, bu yolda daha ciddi olalım. Yani günlük efendim siyasi tartışmalar, şunlar bunlar gelir geçer. Hatırlamazsınız bir sene sonra, inanın hiçbirisini hatırlamazsınız. Biz kendimize değer katmakla günümüzü geçirmek zorundayız. Ve bunu da biz yapacağız. Birilerinden sürekli şikayet etmekle, eğitim sistemi bozuk demekle bu düzelmiyor. Onu düzeltecek ön önce kendim. Ben kendi imkanlarımla düzeltmem gerekiyor. Bunun da yolları var. O yüzden şikayeti bırakalım, hikayete bakalım. İnşallah böyle gidersek Allah'ın izniyle e, layık olduğumuz yere mutlaka geleceğiz. Görüşmek üzere.